Merhaba, Pişir Anneanne mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün deniz, aman pardon, şaşırdım. <laughs> Deniz ürünleriyle güveç yapıyor fırında. Neyimiz var? Soğanımız, sarımsağımız, mantarımız, karidesimiz var. Ahtapot muydu? <laughs> Adlarını da unutuyorum. Sütten mi diyorlar?
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
Merhabalar, Pişir Anneanne mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün deniz ürünleriyle güveç yapacak fırında. Malzemelerini sayayım ben. 3 çeşit deniz ürünümüz var. İsimlerini karıştırıyorum çünkü ben.
Sübye ücretsiz aldık. Ahtapot hediye geldi. Karides Carrefour'dan aldık. Poşeti 30 lira.
Evet, 3 tane deniz ürünümüz var. Burada mantarımız var. Soğanlarımız var. Bir tane kabuğunu soyulmuş limonumuz var. 2 diş sarımsağımız var. Tereyağımız var. Domates sosumuz var. Yazdan hazırladığım. Maydanozumuz var. Kaşarımız var üzeri için. Şimdi soğanımızı sötelik halinde doğrayayım. Önceden soğanları söteleyeceğim. Soyduk, hazır ettik. Soğanlarımızı kontrol edelim. Soğanlarımızı ince ince sötelik halinde doğrayalım ay şeklinde. Çok güzel oluyor güveçte bu fırında. Önceden hiç sevmezdim. Bizim İç Anadolu'da bunları ben çocukken ne yerdim ne bilirdim. Ama buraya geldik, damat alıştırdı.
Eskiden Ege'de biz bile yemezdik, bilmezdik.
<laughs> Her şey.
Ne varsa hamsi sardalya vardı eskiden. Ege'de de öyle yani.
Gerçekten ben bunları ne tanıdım çocukken ne gördüm.
Denize sıfır yaşadığımız halde eskiden biz de bilmezdik yani.
Ama şimdi her şeyin tadını biraz zeytinyağı ekliyorum tavamıza. Ocağımızın altını yaktım. Soğanlarımızı içine atıyorum. Bunları hafif söteledikten sonra bunları sarımsağını da doğrayayım. İçine doğrayayım. İki diş de büyük bu sarımsaklarım. İki diş de sarımsak ekledim. Şimdi mantarlarını doğrayayım. Önceden soydum, yıkadım, hazırladım. Hepsini de uzun video olmasın diye hepsini de hazır ettim.
Onu da aynı şekilde doğrayalım. Büyükleri ikiye bölebiliriz. Soğanlarımızı çok fazla öldürmeyin. Mantarla beraber kavrulacağı için biraz böyle hafif pembeleşince bırakalım. Şimdi mantarlarını ekliyorum. Soteleyelim.
Sübyeleri düdüklü tencerede temizlendikten sonra 20 dakika kaynattık.
Evet.
Ahtapot daha önce haşlanmıştı zaten. Karidesleri de çiğ olarak koyacağız içine.
Bunlar çiğ mi olur?
Evet, karidesler dondurulmuş karides.
Karides buydu değil mi? Ben bunların isimlerini karıştırıyorum.
Böcek diyoruz topluca.
<laughs> Öyle ben böcek diyorum bunlara. Ama çok da güzel oluyor, lezzetli oluyor yemesi de. Bunları da öbürleri doğrandı, bu doğranmadıydı. Bunu da doğrayayım.
Burada sadece karidese para verdik 30 lira. Diğerlerini arkadaşlardan aldık. Tabii deniz kenarında yaşamanın avantajı.
Ya bilmeyenler bunu ay böcek gibi falan gibi diyorlar. Tadını beğenmiyorlar ama tattıktan sonra ben de ilkin yemiyordum. Sonra alıştım. Şimdi gerçekten güzel oluyor. Bu da fırında güveç daha bir lezzetli oluyor. Evet. Bunlar da doğru yap bitti. Bu da hazır. Mantarlarımızı soteledikten sonra sırayla hepsini ekleyeceğim. Aşçıbaşı nerede? Ancak bura. <laughs>
Bugün aşçıbaşı kızlar yardım etmedi. Ders çalışıyorlar. İş başa düştü.
Sınavı varmış ama çocuğu. Boş ver. Sınavına çalışsınlar. Tereyağımızı da unutmayalım. Domatesimiz.
Yazın domatesleri.
Evet, yazdan yapıyorum ben. Kışın domates almıyor fazla. Mantarlarımızı da güzelce söteledik. Şimdi hepsini ekliyor sırayla. Zaten bunlar haşlandı önceden.
Ahtapotu koyduk.
Evet, önceden haşlandığı için çabuk pişer.
Karidesi koyuyoruz. Dondurulmuş. Ve sübyelerimiz. Yaklaşık 1 kilo sübyeden bu kadar sübye çıktı.
Evet, çok az çıkıyor. Temizliyorsun, temizliyorsun. Azıcık bir şey çıkıyor.
Her yer battı, mürekkep olduk. Bir kısmını da balıkçıya temizlettim.
Bir de çok mürekkebi var.
Bunlar hepsi bir sötelendikten sonra domatesini ekleyeceğim biraz. Limonunu sırayla, maydanozunu. Şimdi hepsini bir söteledikten sonra domatesini ekliyorum. Domates sosumuz vardı. Biraz da 5 dakika falan ondan söteledikten sonra baharatlarını ekleyeceğim. Karabiberimiz var. Biraz bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Tuzunu ekleyelim. Biraz pul biberimiz var. Acı seviyorsanız baharatlar ki zevkinize bağlı. Biraz pul biber attık. Damat acıyı sevdiği için acılı istedi. 5 dakika böyle domatesiyle de sötelendikten sonra güvecimize koyacağım. Domatesiyle 5 dakika söteledikten sonra maydanoz ekliyor üzerine. İnce ince doğradım. Limonlu kabuğunu soydum. Beyazını, dışını. Limon da değişik bir aroma veriyor. Geçen yaptık. Birkaç gün önce yaptım. Çok değişik bir tat verdi. İstiyorsanız, severseniz ekleyin. Sevmezseniz limonu da eklemeyebilirsiniz.
Şimdi biraz önce tattım, çok lezzetli olmuş. Fırına girdikten sonra daha da güzel oldu.
2 dakikada böyle sötelendikten sonra güvecimize boşaltıyoruz. Bu kadar. Bu tamam. Söteleme işimiz tamam oldu. Şimdi ocağımızın altını söndürüyorum. Ocaktan alıyorum. Güvecimize boşaltıyorum. Bunu herhangi bir tepside de yapabilirsiniz. Yani güveç olmak zorunda değil. Üzerine tereyağını da verelim.
Tane karabiber koydun mu?
Tane karabiber atacağım şimdi. İçine karabiber attım da.
Biraz tereyağını da üzerine böyle bolca ekleyelim. Şimdi biraz da tane karabiber atayım üzerine. Tane karabiberini de atıyor üzerine. Birkaç tane, şöyle 5-10 tane atalım. Yeter.
Defne yaprağı koyacak mıyız? Gerek yok.
Gerek yok.
Koysak da olur ama.
Koysam da olurdu da hazırlamadım, getirmedim dışarı. Üzerinin kaşarını da verip fırına gönderiyor. Kaşarı bol seviyorsanız bolca koyabilirsiniz. Sevmiyorsanız az ekleyin. Yani biraz üzeri gözüksün, güzel gözüksün. Ben çok fazla aşırı koymadım kaşarını. Şimdi fırınımı önceden ısıttım. 250 dereceye. Çünkü her şey piştiği için sadece kaşarı kızaracağına pişsin. Fırına gönderiyorum.
Yanında şimdi ekmek dilimleri de koyalım, kızarsın. Banar banar.
Evet.
Yirik.
250'ye ayarladım fırında. Pişmeye hazır. Güvecimiz pişti. Fırından çıkartalım. Fırınımı kapatıyorum bu arada. Çok güzel gözüküyor. Ekmekler de kızarmış. Bu şekilde. Çok güzel gözüküyor vallahi. Yemeği hazır. Afiyet olsun. Yanına da ekmeklerimizi kızarttık. Fırında. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olanlara, yorum yapanlara hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Karnımız acıkınca hemen yemek isteriz. Güzel yemekler için anneannemizi bekleriz. Pişir anneanne pişir, karnımız acıktı. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Portakallı kereviz, havuçlu mücver yeriz. Karnımız doymaz ise daha neler isteriz. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Tavuktu, cacıktı, pişir anneanne pişir. Börekler kilo yapar, dedem hep diyet yapar. Artanı kedi kapar, pişir anneanne pişir. Karnımız gurul gurul, menüde var hep Bulgur. Aradığımız da budur. Pişir anneanne pişir. Pişir, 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 pişir anneanne pişir.